Sıradaki konuğumuz da biyokimya uzmanı Profesör Doktor Yaşar Demir. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Hemen masada birbirinden kıymetli ürünlerinizi görüyoruz. Neler yapıyorsunuz? Anlatır mısınız biraz?
Kozmetikle ilgili çalışıyorum. Şampuan, saç serumu, cilt bakım ürünleri, kremler ve aromaterapi yağları üretiyoruz. Bunların pazarlamasını, satışını yapıyoruz.
Üniversite bünyesinde mi hocam?
Üniversite bünyesinde Ar-Ge'sini yapıp çalışıp daha sonra da kendi şirketimizde pazarlama, üretimini yapıyoruz.
Üretimini yapıp pazara sunuyorsunuz.
Evet.
Çok güzel hocam.
Siz bunları hocam derste çocuklara işlerken keşfedip geliştirmeye başladınız sanıyorum ki. Nereden aklınıza geldi? Böyle bir açık mı vardı?
Türkiye'de kozmetik sektörü zaten her zaman bir açık barındıran bir alan.
Canlı bir sektör. Her zaman ihtiyaç olan bir sektör.
Hem canlı bir sektör, hem her zaman ihtiyaç olan bir sektör, hem de Türkiye'de çalışan çok az olduğu bir sektör. Akademisyenler genelde kozmetikle çok da ilgilenmezler. Akademik çalışmalara çok girmez. Ben biyokimya alanında zaten genelde bitkilerle, hayvanlarla çalıştıktan sonra bir süre sonra artık bu alana kaymak gibi bir ihtiyaç hissettim. Ondan dolayı artık kozmetik ve kozmetik ürünlerle ilgileniyorum.
Bitkisel içerikli o zaman hocam.
Tabii ki hepsi bitkisel içerikli. Genelde de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde çalıştığım için Muğla civarında yetişen bitkiler üzerinde yapılmış çalışmalar.
Ne güzel, hem kendi bitki türlerimizden,
Onlarla yürütülmüş çalışmalar.
Hocam ben de medikal estetik olarak görev yapıyorum.
doğanın çeşitliliğinden.
Şimdi bakıyoruz çevremizde ülkemize ait üretilmiş olan ürün çok çok az, kısıtlı.
Evet.
Genelde hem pahalı hem etkilerinin çok çok olduğu söylenen ürünlerin tamamı neredeyse işte Avrupa ülkelerinden ve bazı uzak doğu ülkelerinden gelmekte. Tabii ki bu tarz başarılar bizim için de gurur kaynağı.
Evet tabii yani kozmetik yabancıların özellikle de Avrupa'da Fransızların hakim olduğu bir alan.
Evet.
Küçük miktarlarda büyük paraların kazanıldığı bir alan. O sebepten dolayı genelde bizim gibi ülkeler bu alana çok girmiyorlar veyahut da giremiyoruz.
Kesinlikle.
Bir şekilde uzak kalıyoruz. Bizde de Türkiye'de bu alanda çalışma yapan birkaç kişi var. Bunlardan biri benim eşim Profesör Doktor Nazan Demir'dir. Biri benim. Bizden başka mesela Mersin'de vesairede çalışma yapan birkaç arkadaş var.
Peki hocam, aromaterapi ile ilgili çalışmalarınız var. Nedir aromaterapi? Hep duyarız, bitki bir aldığımız ürünün içerisinde yazar aromaterapi, işte duş jelleri olur, şampuanları olur. Nedir bu, bize anlatır mısınız?
Şimdi <clears throat> aromaterapiye genel olarak bakacak olursak Terapi tıbbi bir tedavi şey yapar, tanımlar. Aroma kokularla tedavi etmektir. Kokuyla tedavi etmektir. Fakat resmi kabul görmüş bir tedavi yöntemi değildir. Yani tıbbi bir şey değildir. Sadece yardımcı tıbbi uygulamalarda konumlandırılabilir. Aromaterapinin kendisi kelime olarak baktığımızda kokularla tedavi etme, kokularla iyileştirme, kokularla kişilerin duygu durumunu iyileştirme anlamındadır.
Yönlendirmek ya da değil mi hocam?
Evet, duyguları yönlendirme.
Kokunun öyle bir etkisi var mı hocam?
Hı hı. Kokunun şöyle bir etki mekanizması var. Benim düşüncem, benim yorumum. Dikkat ederseniz kokuyla tat alma duyusu birlikte çalışır. Birini kaybettiğinizde diğerini de kaybetmiş oluyorsunuz. Bizler yemeklerimizi yerken yemeğin hem tadını alıyoruz hem de o yemeğin içinden çıkan kokuyu alıyoruz.
Evet.
Tadını dilimizdeki reseptörlerle, kokusunu da burnumuzdaki reseptörle alıyoruz. Ağız ve burun birbirine bağlantılı olduğu için iki duyguyu aynı anda deneyimliyoruz.
Hem tat hem kokuyu.
Evet, hem tadı hem kokuyu aynı anda deneyimliyoruz. Tat ve koku reseptörlerinden gelen sinyaller hipofize gidiyor. Hipofiz, biz bundan zevk aldığımızda, haz duyduğumuzda endorfin salgılıyor ve biz o salgıdan dolayı hem kokuyu hem tadı iyi bir şey olarak hafızamıza kaydediyoruz. Güzel bir şey olarak hafızamıza kaydediyoruz.
Kötülerin de kötü olarak tabii ki değil mi hocam?
Tabii ki kötüler de hafızaya kötü olarak kaydediliyor. Genelde dikkat ederseniz gündelik hayatta kullanılan kokular iyi kokulardır. Biz insanlar olarak kötü kokuların, bizi rahatsız eden kokuların bizim için sağlıksız olduğuna programlanmış durumdayız. Hiçbir zaman yediğimiz bir yemek kötü kokmaz. Veyahut da kötü kokuyorsa biz onu yemeyiz.
Ya da zevk almayız.
Zevk almayız, hatta yiyemeyiz. O sebepten dolayı kötü kokularla ilgili bir hafızamız veyahut da geçmişte bir yaşanmışlığımız olmaz. Genelde iyi kokularla beraber iyi bir tat ve bunlarla beraber tutulmuş hafıza kayıtlarımız olur. O sebepten dolayı bir koku aldığımızda, iyi bir koku aldığımızda bu koku bizi ya sakinleştirir, ya canlandırır veyahut da olumsuz bir durumdaysak olumlu bir duygu haline sokar bizi. Kokuların, güzel kokuların, aroma kokuların genelde insan üzerindeki etkisi olumludur. Ben bu etkiyi koku ve tat alma reseptörlerinin yemek yerken beraber çalışmasından kaynaklandığını düşünüyorum.
Kokularla ilgili olan şeylerde, duygu durumda veyahut da hatıralarda kokuyu alırsınız, olumlu bir his oluşur üzerinizde ama o olumlu hisse eşlik eden çok da belirgin bir anı yoktur.
Duygu vardır değil mi?
Evet, bir duygu vardır.
Babaannemizin sabun kokusu değil mi? Sabun kokusu hep bize nostaljik bir koku gelir.
Evet. İyi bir şeyler hatırlatır ama berrak bir net bir koku oluşmaz. Çok az şeyde net kokular oluşur. Bunun sebebini ben işte koku ve tadın yemek yerken beraber algılanmış olmasına bağlıyorum. Çok özel durumlarda, işte babaannenin evi veyahut da annenin mutfağında kurabiye kokusu veyahut da sevdiğiniz birinin özel bir kokusu varsa onda bir imgeyle kokuyu eşleştirirsiniz.
Yani o kokuyu duyduğumu onu hatırlarız, anımsarız.
Onu hatırlarsınız.
Evet.
Ama diğer kokular genelde iyi bir duygu haline sokar sizi ama o iyi duygu halinin arka planında gözünüzde bir imaj uyanmaz. Ama siz kendinizi iyi hissedersiniz. Yiyecek ve kokunun, tat alma ve kokunun beraber çalışmış olmasından dolayıdır. Bizler kötü kokuları veyahut da kötü kokulu objeleri hiçbir zaman yemediğimiz için, kötü kokulu objelerin yanında çok bulunmadığımız için, onlar sağlığımıza iyi gelmediği için genelde kötü kokularla ilgili olumlu bir duygu durumuna geçmeyiz.
Evet.
Evet.
Bu aynı zamanda bizim için bir de savunma mekanizmasıdır. Kötü bir şey olduğunda mümkün olduğunca ondan uzaklaştırır bizi.
Arabayla giderken kötü bir koku duyduk mu camı kapatırız hemen.
Evet.
Ya da güzel bir kokuysa biraz daha açar.
Evet.
Mis gibi bahar kokuyor falan gibi deriz, ne yaparız?
Evet, kesinlikle.
Daha o tarafa doğru meylimiz olur.
Peki hocam aromaterapi yağlar mesela okaliptüs yağı, papatya yağı, bu yağların tedavi edici özellikleri kokuyla ilişkili mi? Nasıl uyguluyorsunuz, nasıl kullanıyorsunuz bunları?
Tedavi edici özellikleri iki farklı şekilde yaklaşmak mümkün. Birincisi gerçekten tedavi ettiği şeyler olabilir. Şöyle olur tedavi ettiği olaylar. Mesela diyelim ki
Okaliptüs.
öksürüğünüz vardır. Öksürüğünüzü geçirmek istersiniz. Veyahut da nefes almanızda bir sorun vardır. Biraz onu düzeltmek istersiniz. Cildinizde vesaire sorunlar vardır. Onları gidermek istersiniz. Bu amaçla kokular kullanılabilir ve gerçekten de tedavi edici bir şeyi vardır. Marka söylemem mümkün mü? Çok bilinen bir şey olduğu için söyleyeceğim. Mesela özellikle bebeklerde, çocuklarda kullanılan Vicks diye bir şeyimiz var, ürünümüz var. İçinde ökaliptüs var, mentol var ve kafur var. Çocuklar öksürdüğü zaman, Boğazında nefes alma sorunu olduğunda veyahut da göğsünde vesaire sorunları olduğunda çocuğun yakasına, burnuna veyahut da göğsüne sürülür, mendil kapatılır.
Göğsüne sürülür.
Çocuk bunun kokusunu koklar ve deriden nüfuz eder ve genelde de çocuklara iyi gelir. Bu çok bilinen ve çok yaygın olan da bir örnektir.
Evet, yani.
Yani bir direkt olarak tedavi edebildiği durumları var kokuların. İkincisi de bizim hayatımızda özellikle duyguları yönlendiren hipofiz diye bir organımız var. Bir şeyi gördüğümüzde veyahut da onu hissettiğimizde olumlu bir duygu alıyorsak, o olumlu duyguyla beraber hipofiz bizim organizmamızı, metabolizmamızı yönlendirir ve olumlu şeylerin olmasını sağlar. Hatta yanlış hatırlamıyorsam fizyoloji kitaplarında duyguların gerçekliğe dönüştüğü organ diye geçer hipofiz. Hipofizin salgıladığı endorfin, ondan sonra gelen serotoninle bizim organizmamız yönlenir ve biz olumlu şeyler hissetmeye başladığımızda, olumlu duygular hissetmeye başladığımızda da eğer bu bir de süreç alıyorsa, bir süreç içerisinde sürekli olumlu hissediyorsak, olumlu şeyler de olmaya başlar.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz bilgi verdiğiniz için, katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler.